Karı ilk anı duyduk, buraya geldik. Karabük'te bir şey yok. Burası maşallah güzel bir ortam var burada. Her taraf görüyorsunuz.
Hava da soğuk.
Hava soğuk bayağı. Ahmet Usta yapıyor. 1030 rakımlı bir yer. Güzel bir ortam. Evde de bunaldık biliyorsun. Hastalıktan dolayı geldik buraya işte. Çoluk çocuk geldik.
Memleketimizde su kuraklıkları var. Su kuraklıklarının giderilmesi bunu sağlar. Yani kar temiz havayı sağlar. Temizliğin en başta doğadaki temizliği, pis ortamı temizler. Yani karı bu sene ilk defa görüyoruz. Yani uzun süre oldu kar görmeyeli. Bu zamana kadar, şu ana kadar kar yağması lazımdı. Yağmadı. Karı gördük, sevindik.